Günaydın.
Sabiha Gökçen'de ve çevredeki otoparklarda bir tane bile boş yer olmadığı için otoparktaki abi Ersoy Hastanesi'nin önünde dedi bir otopark var. Orada da metro durağı var. Oraya koyabilirsiniz dedi. Aklınızda olsun. Oraya koyduk. Metro ile havaalanına geçeceğiz. Evet, direkt çıktığınızda burada bir sürü kırmızı bilet makinesi var. Hem tren için hem metro için bileti buradan alabiliyorsunuz. Şehir merkezine gitmek 30 kron, yani yaklaşık 150 liraya geliyor. 1,5 saat aldığınız bilet geçerli. 10 dakikalık bir metro yolculuğuyla otele geldik havaalanından. Metro gerçekten çok pratik. Kesinlikle metro kullanmanızı tavsiye ederim. Oteliniz tren garının yanındaysa tren yolda direkt havaalanıyla bağlantılı. Tren alternatifini de kullanabilirsiniz. Biz konaklama için Radisson Blu Scandinavia Oteli seçtik. Özellikle böyle göl manzaralı ve tarihi manzaralı bir oda seçtik. Otel gayet güzel ve manzarası da harika. Şehir merkezine de çok yakın. Gerçekten güzel bir otel. Kopenhag gezimiz başlıyor. Arkada gördüğünüz Radisson Blu'dan çıktık.
10 derece gözüküyor. Daha sıcak olur diye düşünmüştük ama buranın 10 derecesi bizimki gibi değil ya. Yine de çıktık. Hani mont giymeye ihtiyaç var gerçekten.
Şimdi aynı zamanda size Kopenhag kart almaya değer mi, değmez mi onu anlatacağım. Kopenhag kart hem toplu taşıma ücretsiz hem de birçok yere ücretsiz girebildiğiniz bir kart. Günlük, işte 2 günlük, 3 günlük seçenekler var. Bir günlük Kopenhag kart 67 euro, 2 günlük 100 euro. Biz şimdi yaklaşık öğleden sonra 3 sularında başlatacağız bir günlük Kopenhag kartı. Yarın 3'e kadar maksimum verimle Kopenhag kartı değerlendirmeye çalışacağız. En sonunda hesap yapacağız. Bu gittiklerimiz 67 Euro'dan daha fazla mı tutuyor, az mı tutuyor? Ona göre siz de gezinizde karar verirsiniz. Kopenhag kart kullanmaya değer mi, değmez mi? Ya, toplu taşıma vesaire dahil olduğu için ve yaptığımız hesaplamaya göre 67 Euro'yu geçeceğiz zaten.
100-110 eurolara yaklaşmayı planlıyoruz her şey yolunda giderse.
Göreceğiz. Evet, Kopenhag kartı CPH kart diye bir uygulama var. Buradan Select Card diyorsunuz. Discover Card ve bir kart daha var. Başka bir tip daha var. Biz Discover Card alacağız. Burada 72 saat, işte 48 saat, 24 saat seçenekler var. İki tane yetişkin. Sepete ekle, Confirm Order. Evet, kartı aldıktan sonra iki tane aktive etmeye hazır halde bekliyor. Siz ne zaman activate derseniz o saatten itibaren 24 saat başlamış oluyor. Biz de şimdi metroya binerken aktive edeceğiz ve 24 saati başlatıyoruz.
Evet, Rosenborg Sarayı'ndayız. Bu 4. Christian yaptığı bütün binalara böyle C4 logosu yapmış. Kapıda da vardı bir tane. Birçok yerde bu C4 logosunu görüyoruz.
Şu önümüzde bulunan aslanlarla şuradaki hani vaftiz çanağı mı denir artık, adı tam olarak ne olduğu bilmiyorum ama hala aktif olarak kullanılıyormuş. Yani burada sergide bulunuyorlarmış ama sonrasında aktif olarak kullanılması gereken zaman olduğunda, çünkü hala biliyorsunuz burada bir kraliyet ailesi var, onlar tarafından kullanılıyormuş. 1671'den beri tüm asil çocuklar bu çanak kullanılarak <laughs> vaftiz edilmiş. Adını bilmiyorum. Ve bu üç tane aslan da önemli birinin vefatı olduğunda naaşın, tabutun başına bunlar da konuluyormuş.
Rosenborg Sarayı'nın yanında çok da güzel bir park var. Kralın Bahçesi adı verilen bu parkın içerisinde de böyle bir gül bahçesi adı verilen güzel dizayn edilmiş bir minyatür bahçe bulunuyor. Böyle nehir kenarında yeşillikler arasında bir saray, Rosenborg Sarayı. Üst üç katında çok bir şey yok. Yani eski kralın odaları vesaire ama asıl en alt katta.
Hazinede bulunan mücevherleri görüyorsunuz. Hala aktifte kullanılan bazı takılar var. O takıların sadece önemli noktası şu: sadece o sırada tahtta oturan kraliçe tarafından ve sadece Danimarka'da kullanılması için bazı seremoniler için buradan ödünç alınıp kullanılıp geri buraya geliyormuş.
1746 yılında Kraliçe McLaren bu takıların kişilere ait değil kraliyete ait olduğuna karar vermiş. Burada saklanmasını ve kesinlikle ülke dışına çıkarılmamasını vasiyet etmiş. Sadece şu anki kraliçe yılbaşı gibi özel günlerde takıp sonra geri bu en alt kattaki yere bırakıyor.
Şimdi balkonu göreceğiz. Hemen bu odada. Şuradaki balkon. Buradaki taht değişimlerinin iki öncesindeki 1947'de yapılmış. 1947'de burada görüyorsunuz 9. Frederick o zaman tahta geçmiş. Sonrasında 1972'de Kraliçe 2. Margaret tahta geçmiş ve onun oğlu 10. Frederick de bu sene 2024'ün başında tahta geçmiş oldu. 14 Ocak 2024'te burada başbakan kralın artık tahta geçtiğini söylemiş ve burada halka bir selamlama, bir tören yapmışlar. Burada royal tahtı görüyorsunuz ve şu anki güncel royal aile de burada bizi karşılıyor.
Christianborg Sarayı'nın kapanış saatinde geldiğimiz için koca salonda sadece biz varız. Görüyorsun, senin için saray kapattım.
Şu anda Christianborg Sarayı'nda bulunuyoruz. Normalde Avrupa'daki diğer saraylara gittiğinizde oranın artık hani kullanılmadığı için bir atıl hali vardır ve müze olarak değerlendirilir genellikle. Ama burası aslında hala aktif olarak kullanılan bir saray. Burada başbakanlık ofisi var ve onun dışında hala kraliyet ailesinin de bazı törenleri hala buradaki odalarda yapılıyor. Videoda izlediğiniz 2024'ün başındaki kraliyet töreni olduğu gibi bu odalar hala kullanılıyor. Bu saray maalesef 4 kere yanmış ve birkaç kez burayı tekrar tekrar yapmaları gerekmiş. İkinci yangından sonra 1884'te olan yangından sonra burası tekrar yapılıyor ve mimar bulmaları biraz uzun sürüyor politik nedenlerden dolayı. 20 sene sonrasında mimara karar verdiklerinde o yapım zamanında bu kulede yapılıyor.
Christianborg Sarayı'nın yanında bir kule var. Oraya çıkıyoruz. Kuleye giriş ücretsiz. Pazar günü dışında 9'a kadar açık. Normalde saray 5'te kapanıyor. Burası da kapanıyor diye düşünmeyin. Biz de şans eseri baktık nasıl olsa kapanmıştır diyorduk. Önünde bekleyenler olduğunu gördük. Bir 15-20 dakikalık bir bekleme süresinden sonra şimdi kuleye çıkıyoruz. Aynı havaalanına girer gibi X-ray'den geçerek asansörlerle en üste çıkıyorsunuz. Bakalım yukarıda bizi nasıl bir manzara bekliyor. Kulede manzarada gördüğünüz yerleri de böyle tek tek yazmışlar. Neresi neresi ve en güzel yanı da yıllar geçmesine rağmen bunlar hala korunuyor olması. Burada görünen en basit bir heykel bile karşıda baktığınızda aynı şekilde duruyor. Dört bir taraftan da bütün Kopenhag'ı görebiliyorsunuz.
Tivoli Bahçeleri 150 senelik tarihiyle dünyanın en eski tema parklarından bir tanesi. Burası zamanında bir Danimarkalı tarafından eğer halk eğlenirse siyasete karışmaz denilerek o şekilde devletten izin alarak kurulmuş. Ve şu anda da hala gerçekten çok seviliyor hem turistler tarafından hem de yerli halk tarafından. Özellikle belli dönemlerde yapmış oldukları temalar çok ilgi çekici. Şu an biz Halloween dönemini yaşıyoruz. Yaklaşık bir ay boyunca burada Halloween teması var ve bal kabaklarıyla süslü her yer ve çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Gelecek ayda artık Christmas temasına geçiş yapacaklar. Ayrıca burada bulunan roller coaster'da dünyanın en eski roller coaster'lardan bir tanesi, 100 senelik bir geçmişi var ve hala çalışıyor.
Evet, ikinci günümüze başlıyoruz. Hava bugün biraz daha soğuk ama gökyüzü yine her zaman gibi. Kuzey ülkelerinde böyle çok açık ve Bulutlar harika.
Açık.
Sanki kafamızın hemen üstündeymiş gibi görünüyor. Finlandiya'da da böyleydi. Şimdi kahvaltı yapıp Kopenhag Kart'ın parasını çıkarma çalışmalarına devam edeceğiz. 3'e kadar vaktimiz var.
Yani evet, yoksa çıkaramıyoruz. Dün bu bir tane videoda izlemiş olduğumuz bir yer Kopenhag Kart'tan çıkartılmış ya. Geçen sene izlediğimiz videoda dahil olan yer şu an değilmiş. O yüzden planlar biraz şaştı ama devam ediyoruz.
Evet, Spiral Towers'a tırmanıyoruz. Buraya gelmeden önce rezervasyon yapmanızı kesinlikle öneririm. Bir gün öncesinden rezervasyon yapın. Kopenhag kartınız varsa da online siteden 00 euro diye geçiyor. Yani isminizle sadece bilet alır gibi rezervasyon yapabiliyorsunuz. Şimdi 400 merdiven tırmanacağız. Tükendik.
Daha yolumuz var.
Devam. Arada mola verdikten sonra bir bu kadar daha tırmandık ve en zirveye çıktık. Şöyle göreceğiniz gibi artık kulenin en ucu. Buradan bütün şehrin manzarası çok daha güzel görünüyor. Kaldığımız otelimiz de şurada karşıda.
Cennetin basamakları olarak adlandırdıkları burayı tamamlamış olduk. Toplamda 90 metre 400 basamaktan oluşuyor.
Evet, şu an Glyptotek Müzesi'ndeyiz. Glyptotek oyma sanatı demek. Burası Carlsberg bir bira markası, bu Kopenhag markası. Onun kurucusunun kişisel koleksiyonunu içeriyor burası. Özellikle Mısır, Roma, Yunan kazılarından çıkan heykeller, oyma eserler bulunuyor. Ayrıca böyle çok keyifli bir kış bahçesi de var. Burada kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Yanında bir kafe de bulunuyor. National Müze'ye gitmeden önce buraya da uğrayabilirsiniz. Çok yakın. Kopenhag Kart'ta geçerli.
Evet, Ulusal Müze'den çıktık. Şimdi Design Müzesi'ne gidiyoruz. Yağmur bastırdı. Ulusal Müze'de özellikle Milletler sergisi var. Bayağı geniş kapsamlı bir Afrika sergisi var özellikle. Ama onun yanında dönemsel bazı özel sergiler de oluyor. Mesela parayla ilgili bir sergi vardı. Ayrıca Vikinglerin hikayesini anlatan dijital bir sergi vardı. Herkese kulaklık veriyorlar ve o kulaklıkla çok güzel bir şekilde atmosferin içine giriyorsunuz. İmkanınız varsa Ulusal Müze'de gezilebilir. 1936 yılında ortalama bir Danimarkalı'nın margarin tüketimini görüyorsunuz. Toplam 22 kilogram bu kadar margarin tüketiyorlarmış. Burada da Danimarka'daki margarin fabrikalarının sayısını görüyorsunuz. Bakın bunlar eski margarin kutuları ve burada da aslında bütün tariflerde margarin olduğunu anlatıyor. Mesela burada bir televizyon programında margarinli bir yemek yapıyorlar. Yukarıda da margarin reklamlarını görüyorsunuz. Yani bu reklamlar da aslında margarin tüketimini ciddi bir şekilde arttıran şeyler olduğunu anlatıyor. Mesela çocuk kitaplarında bile margarinin tereyağına göre çok daha sağlıklı bir alternatif olduğu anlatılmış. Böyle vejeteryan margarinler falan piyasaya sürülmüş. Yani bu reklamlar ciddi bir şekilde margarini zamanında köpürtmüşler. Design Müzesi'nin yanında Tıp Müzesi de var. Eğer Kopenhag kartı alırsanız oraya da uğrayın. Çok ilginç sergiler var. Tıpla ilgili kadavra sergisi, koronaya özel ayrı bir sergi, beyin bağırsak aksını anlatan ayrı bir alan. Çok güzel sergiler var. Tıp Müzesi'ne de kesinlikle uğramanızı tavsiye ediyorum. Evet, Design Müzesi'nden çıktık. Şimdi kanal turuna gidiyoruz. Design Müzesi'nde hem modernleşmeyle ilgili işte geçmişteki tasarımlar günümüze nasıl ışık tuttu. Fütüristik bazı yaklaşımlar, işte öğünlerimiz tablet olarak alsaydık nasıl olurdu, yalnızlık hissini azaltan el kremi olsa nasıl olurdu gibi şeyler. Aynı zamanda işte sandalye sergisi var. Tarihsel olarak yapılan sandalye tasarımları ve bazı sanatçıların yaptığı çeşitli tasarımlar, dizaynlar bulunuyor. Beni Design Müzesi'ne giderken uğradığımız Medikal Tıp Müzesi daha çok tatmin etti. Ama Design Müzesi de Kopenhag'daki en önemli müzelerden bir tanesi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kopenhag kanalı.
Evet, Kopenhag kartımızın bitmesine dakikalar kala Veststranden bulvarından kalkan kanal turu Kopenhag karta dahil. Oraya gelebilirsiniz. Gördüğünüz duman çıkan yer atıklardan elektrik üreten bir tesis. Rehber burayı besleyecek kadar çöp üretemedikleri için yurt dışından çöp ithal ettiklerini belirtti. Evet, pazartesi sabahından günaydın. Normalde birkaç gündür hafta sonuydu. Hiç trafik yoktu. Biz de ne güzel sakin bir şehir falan diyorduk. Ama pazartesi sabah hem araç trafiği hem de acayip bir bisiklet trafiği var. Böyle her yolda, yolun kenarında ayrı bir bisiklet şeridi var. Görüyorsunuz. Hollanda'yı aratmayan kadar burada bisiklet kullanımı çok yaygın. Özellikle karşı şeritte o taraf şehir merkezine gidiş yönü ciddi bir bisikletli trafiği var. Evet, buranın meşhur simgelerinden Küçük Deniz Kızı heykeline gidiyoruz. Gerçekten çok küçük bir heykel. Yani neden bu kadar meşhur, popüler anlamak çok zor. Ve merkezden de ulaşım biraz zor. Yani 15 dakika yürümeniz gerekiyor. Burada kanal kenarında bir şehir olduğu için, burada sürekli böyle kanallar olduğu için kanalın içerisinde de yolcu taşıyan feribotlar var. Normal otobüs biletiyle, yani toplu taşıma biletiyle binebiliyorsunuz. İşte biz de şimdi o feribotlardan birine binip direkt Deniz Kızı'nın yanındaki feribot durağında ineceğiz. Bu da aklınızda olsun. Günlük bilet vesaire alırsanız veya Kopenhag Kart da zaten sınırsız ulaşım hakkı veriyor. Bu yolla da direkt oraya gidebilirsiniz. Danimarkalı bir yazar olan Andersen'i duymuşsunuzdur. Birçok hikayesi var. Hatta hikayeleri İncil'den sonra en fazla dile çevrilen metinler olduğu söyleniyor. İşte Kibritçi Kız, Kurşun Asker. Küçük Deniz Kızı da onun hikayelerinden bir tanesi. Zamanında burada onun bir temsili oynanmış. 1900'lü yılların başında. Bu Carlsberg'in kurucusu, yine dün de müzesine gitmiştik. Oradaki oyuncuyu çok beğenmiş. Onu şereflendirmek niyetiyle bir heykel yaptırmış. Ancak oyuncu mankenlik yapmayı kabul etmeyince heykelin heykeltıraşı kendi eşini manken olarak kullanarak bu 1,5 metre boyundaki heykeli yapmış ve 1913 yılında bu deniz kenarına onu monte etmişler. O günden beri kolunu koparmışlar, başını koparmışlar, üstünden aşağıya boyalar dökmüşler. Birçok badire atlatmış ama hala günümüzde Kopenhag'ın en önemli simgelerinden biri olma özelliğini koruyor. Gerçekten küçük bir heykel neden bu kadar meşhur diye insanlar düşünmüyor değil.
Ama görülmesi gereken noktalardan bir tanesi. Küçük Deniz Kızı heykeli yukarıdan bakıldığında yıldız şeklinde bir yeşillik olan Kastellet adı verilen eski bir kalenin de bulunduğu alanda yer alıyor. Parkın girişinde de mitolojide İsveç'ten toprak kopardığına inanılan Gefjon adı verilen tanrı ve öküze çevirdiği dört oğlunu simgeleyen bir çeşme bulunuyor.
Küçük Deniz Kızı'nı gördük, şimdi gidiyoruz. Bence bu müthiş bir pazarlama stratejisi olmuş diyebiliriz. Yani tabii ki 1913'te bunu yaparken ve bu heykeli buraya koyarken bunu planlamamışlardır. Ama yine de turistler için çok fazla kuzeyde kalan bir noktaya sırf bu heykeli görmek için insanları getirmiş olmuşlar. Yani burada güzel bir park var aslında ama yine de sırf bu park için bu tarafa doğru gelinmez. Çünkü bu bölge yine de biraz izole bir bölge olarak kalıyor. Ama turist yoğunluğunu görmeniz lazım. Zaten heykelin başında çok büyük bir kalabalık var. Ve buraya gelen insanların hepsinin tek bir amaçla <laughs> sadece o heykele doğru gittiğini görebiliyorsunuz.
Evet, Kopenhag deyince şehrin sembol yeri Nyhavn. Renk renk evlerin olduğu ve yanında kanalın olduğu bu yer Kopenhag'ı simgeleyen en önemli yer. Evet, meşhur petrol istasyonu içinde bulunan Gasoline Grill'e geldik. Burada böyle uzun bir sıra insanlar bekliyor. Burada popüler olmuş bir hamburgerci. Sonra birçok şube açmış Kopenhag'ın içerisinde. Ama en popüler olanı bu benzin istasyonu içinde olan şubesi. Evet, Christiania Free Zone'dayız. Burası hippilerin merkeziymiş. Zamanında kışlaymış burası. Hippiler sonra burayı ele geçirmişler. Böyle kendi kuralları olan bir bölge olarak takılıyorlar. İşte her duvarda grafitiler ve kendilerine has bir yaşam tarzıyla bir bölge. Spiral Kule'ye yakın bir bölge. Fotoğraf çekmek çok hoş karşılanmadığı için girişten sekansları videoya koyuyorum. Burası da uğranılması gereken yerlerden bir tanesi. Şimdi gelelim Kopenhag kart almaya değer mi sorusunun cevabına. 24 saatlik Kopenhag kart 67 euro, yani yaklaşık 500 Danimarka kronu yapıyor. Görselde de gezdiğimiz yerlerin bilet fiyatlarını görebilirsiniz. Biz öğleden sonra 3'te başladık. Ertesi gün 3'e kadar 24 saatlik bir Kopenhag kart aldık. İlk gün Rosenborg Kalesi, Christianborg Kalesi ve Tivoli Garden'a gittik. Ertesi günde kalan aktiviteleri yaptık. Belki tıp müzesine Kopenhag kartımız var diye girdik. Hangi bir iki tanesini elersin deseniz Ulusal Müze ve Design Müzesi'ni belki silebilirim. Ama onun dışında kalanları Kopenhag kartım olmasaydı da kesinlikle gezmek isterdim. Ayrıca bu süreçte toplu taşımanın da ücretsiz olması, istediğiniz otobüse, metroya binerek kolay bir şekilde ulaşabilmeniz de Kopenhag kartın artılarından.
En ucuz bilet fiyatı 30 krondan başlıyor. Dolayısıyla o binişleri de dahil ettiğinizde her türlü 500 Danimarka kronunu geçmiş oluyorsunuz. Şimdi Kopenhag Havaalanı'nda vergi iadesi almak için 25.000 kron üzerinde ise gümrük ofisine gitmeniz lazım, mühür vurdurmanız lazım. Ama 25.000 kron altındaysa alışveriş yaptığınız yerin çalıştığı ajansa göre direkt Planet veya Global Blue ofislerine gidip orada işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Planet direkt Terminal 3'ten girdiğinizde gümrük ofisinin yanında, Global Blue da Terminal 2'ye doğru giderken sol tarafta bulunuyor.
It takes so little just to make me smile, but you don't seem to be around. My body aches for someone who makes me right, but you don't seem to take the time.